Hocam, hangi erkeklerle ilişki yaşanmaz, evlilik olmaz?
Dört tip erkek sayalım öncelikli olarak. Bir tanesi ailelerinden, köken ailelerinden ayrışamamış erkeklerle bir ilişki yaşamak gerçekten zorlayıcı. Çünkü kendi ayrışma, bireyleşme süreçlerini tamamlayamamış bir insan ne bir ilişki içerisinde ne bir evlilik içerisinde kendi olarak var olabilecek bir insandır. Bir diğeri sözleriyle var olan ancak davranışlarıyla var olamayan bir erkek yine ilişki içerisinde sıkıntı verici olacaktır. Çünkü davranışlarıyla sözleri birbiriyle tutarsız şekilde ilerleyecektir. Bir diğeri yüksek beklentileri olan, kafasında bir kadın tasarımı olan, o kadına ulaşmaya çalışan ancak beklentisinin tam olarak ne olduğunu tanımlayamayan erkekler, yani ne istediğini bilmeyen erkeklerle bir ilişki ve evlilik konusu gerçekten zorlayıcı olacaktır. Ve son olarak söyleyeceğim şey ise şu. Bir erkek bedensel özelliklere, dışsal görünüşe çok fazla önem veriyor ve bir kadını sırf bu hayranlıktan dolayı seçiyorsa, sizi yani yanında bir çanta gibi taşıma niyeti varsa, sizi nesneleştiren bir konumdaysa bu ilişkiyi de sürdürmek ve yürütmek çok zordur. Çünkü bu o kadını bir özne olarak göremediğini ve derinleşemeyeceğini gösteren en önemli belirtilerdendir.